Dilenciler kethüdası ise sanki o gün sıradan bir günmüş gibi şarap fıçısının başında demleniyordu. Adamların geleceği zamana bir saat kala para çuvalları hâlâ hazırlanmış değildi. Sonunda beklenen oldu. Loncanın ana kapısı bir asker tekmesiyle açılmış, içeriye 20'ye yakın yeniçeri girmişti. Zülfiyar ve adamlarının ortasındaki kişi Bünyamin'in ilgisini çekti. Ebrehe'ydi bu. Kara sarığını sarmış, zifiri cübbesini giymişti. Hışımla ilerleyip Hınzır Yedi'nin yanına gitti. Fakat bu adam çoktan sızmıştı. Bir fincan kahveyle bir kova su getirilmesini emretti. Üzerine soğuk su dökülen sarhoş adam kendine geldiğinde sade kahve ona zorla içirildi. Gözlerindeki buğu ortadan kalktığında adam karşısında Ebrehe'yi gördü. Gözlerine inanamadı. O azametli büyük efendi kalkıp da ayağına gelmişti. Belki de mekruh işleri yiyip arttırdığı onca günaha bir de kendi nankörlüğünü ekletmek istiyordu. Günlerdir çektiği pişmanlık ve suçluluk duygularıyla küçüldükçe küçülen Hınzır Yedi, efendisini o heybetli adamı, o yüce Ebrehe'yi olanca azametiyle karşısında görünce ve onu zahmetlere sokup bu sefil yerlere getirdiğini düşününce o kadar utandı. O kadar utandı ki kendisinin bir bit, bir pire kadar bile değer taşımadığına karar verdi. Hürmetten yerinden doğrulup bağdaş kurdu. Fakat midesi adam akıllı bulanıyor, içinden kusmak geliyordu. Sonunda dayanamayıp o gece ne yediyse çıkardı. Efendisi ona gülümsüyordu ama korkunç, ürpertici bir gülümsemeydi bu. Ebrehe, efendini ne çabuk unuttun dedi. Onun istediklerini neden yapmıyorsun? O olmazsa bu dünyada yaşamayacağını bilmiyor musun? Hınzır Yedi günlerdir gösterdiği sadakatsizliğin büyük efendiyi uzun süre görmemesi ve onu azameti ve heybetini unutmasından kaynaklandığını anlayıverdi.